Peygambersiz bir din olur mu? Sünnetsiz amel edilir mi? Peygamber Kur'an'ı açıklayamaz diyenler aslında Kur'an'daki bazı ayetleri kendileri bir şekilde inceleyip açıklama yapıyorlar. Yani ancak peygamber tebliğ eder, açıklayamaz diyorlar. Ama iş Resulullah'a gelince Resul sadece tebliğ eder, açıklama yapamaz diyerek aslında kendi söyledikleriyle çelişkili oluyorlar. Şimdi elbette ki bu mümkün değil. Çünkü Kur'an'daki bazı hükümler genel olarak verilmiş. Yani mücmel, kapalı olarak verilmiş. Ayrıntısıyla bazı şeyler söylenmemiş. Mesela yani namazı dosdoğru kılın demiş Allah ama bunun kaç rekat olduğu, hangi vakitlerde olduğu, nasıl kılınacağı ayrıntılı olarak belirtilmemiş. Bunlar işte oruçta da böyle, hac ibadetinde de böyle, diğer ibadetlerde de bunlar böyle. Şimdi dolayısıyla da burada Allah şöyle bir ayetle geliyor. Biz sana Kur'an'ı indirdik, kendine indirileni insanlara açıklayasın diye böyle bir ayet indiriliyor. Yani ayette şu deniliyor. Önce biz sana Kur'an indirdik, bu bir amaç var ve burada peygamberin vazifesi devreye giriyor. Yani senin vazifen bu gibi ayetleri insanlara açıklamak. Yani o zaman insanlar da senin açıklamana uymak zorundadır gibi bir zaten mana çıkıyor. Yoksa ayette şu denmiyor yani. Bu söylenen hükümler herkes kendi kafasına göre yorumlasın. Herkes kendine göre bir şey çıkartsın. Onun için de bu şekilde bir yorumlama tarzı yok yani. Burada direkt Allah peygambere vazife veriyor. Yani bu ayetleri açıklama görevi sende diyor, insanlara açıkla ve insanlar da bununla amel etsin diyor.